Otizm insanın hayatına böyle ufak ufak sinsi sinsi yerlerde yer alıyor. Böyle hala bir şeyleri keşfediyorum. Dün teyzem gelmişti. Teyzemle bir diyalog yaşadık. Yaşarken fark ettim. Daha o esnada gülümsemeye başladım. İnsanlarla çünkü çok fazla etkileşime girmediğimde, onları çok yakın alanımda görmediğim zamanlarda okeyim ben. Kendimde hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ne zaman ki insanlarla etkileşime girsem bir şeyler oluyor. Benim bir yerlerimden nörodiverjanlık fışkırıyor. Dünkü mesele bir soğanın üzerinde beliren bir kara küfün, yani bir yaprağında beliren bir kara küfün hassasiyetim sebebiyle kullanılmasını istemememden kaynaklıydı ki normalde evde yemek yapmadığım için teyzem gelince işte ondan bana yemek yapmasını istedim. kırk yılın başı hani teyzem gelmiş. Şey yaptım, çok özledim sıcak yemeği falan diye. Ama kullandığı soğanla ilgili de işte böyle seçici, o soğanı kullanmayalım bunu kullanalım çünkü onun arasında kara bir şey var falan diye beni ikna etmeye çalışıyor. Ya bir şey olmaz bak soydum gitti falan. Ben otuz bir yaşındayım. O kadar böyle çekiştik ki o konuda. E, tartışmıyoruz bu arada. O beni ikna etmeye çalışıyor. Ben onu ikna etmeye çalışıyorum. Ve teyzem bana en son şöyle diyordu. Bak ya Allah onu koruyor biliyor musun? Bak katmanları var. Bak çıktı, Allah onu koruyor zaten, sen merak etme. <laughs> Sanki üç yaşındaki bir çocuğu ikna etmeye çalışır gibiydi. Çünkü ben de üç yaşındaki bir çocuk gibi gözüküyorum o inadımla aslında. İnat değil işte, katılık. Yani takıntılarım var bazı konularla ilgili. Bu yiyeceklerde ve kıyafetlerde de aslında hayatım boyunca neden markalara takıntılı olduğumu belirli başlı konularda hiç esneyemediğimi anlamamı sağlıyor şimdi. Bu marka takıntılarım bir markanın kendisiyle ilgili değildi. O markanın gerçekten sunduğu yiyeceklerde mesela güvenilirlikle ilgili, o markayla ilgili atıyorum fabrikasına gitmişimdir ki ben gastronomi okudum. Birçok markalı fabrikasına gittim ve bu yüzden de böyle sevdiğim sevmediğim markalar ve yemek yediğim yemediğim restoranlar, e, zincir restoranlarla ilgili e, bilgi edindim. Bir şeylerin kalorisi vesaire. Bütün bunlar da bende seçicilik sağlıyor. O yüzden belirli başlı şeylere asla tüketmemeye ya da e, kesinlikle onu tüketmeye, o markayı kullanmaya takıntılı oluyorum. Çünkü ona bir kere güvenmişim. Ve o marka mesela kalktığı zaman artık ortalıkta yok. Oldu birkaç böyle giyim markasında da oldu, çok üzüldüm. Çünkü giyimde de belli başlı kriterlerim var ve bunları karşılayan bir marka bulduğum zaman onu asla bırakmak istemiyorum. Bunlar da genelde duygusal hassasiyetlerimden biri de e, giysilerin dokusuyla ilgili olduğu için yüksek kaliteli kumaşlar istediğim için genelde böyle popüler markaları seviyormuşum ve onlara takıntılıymışım gibi bir şey görüntü oluyor ama gerçekten hiç umurumda değil. O marka ne kadar popüler, ne kadar insan o markaya takıntılı, ben de olayım gibi bir şey değil. Ürettiği ürünlerin kumaşı standart bir şekilde, tutarlı bir şekilde beni memnun ettiği için o marka benim aşkım. Hani bu kadar. İşte diş macunum konusunda hiç esneyemiyorum. Çok katıyım. Yani cebimde beş kuruş para olmasın, kendi diş macunumu alamadığım sürece Hiç almam daha iyi hani modunda oluyorum. Ya da ne yapıp edip kendi diş macunu markamı almam lazım. İçeriğiyle ve etkisiyle bende bir kere güven kazanmış ve o markayı asla bırakamıyorum. Yiyeceklerin içerikleri, markaları, içeceklerin, kutu içeceklerin, su markaları, bunların hepsi benim için çok önemli şeyler. O yüzden de aslında sosyal iletişimlerimde mesela tuhaf görünmemi sağlayan şeyler olabiliyormuş bunlar. Kendi kendime evde bir şeyler sipariş ettiğimde kimsenin dikkatini çekmiyor. Ama biriyle yemeğe gittiğim zaman, bir restorana gittiğim zaman, o restorandaki yiyeceğim bir şeyle ilgili garsonu e, soru yağmuruna tuttuğum zaman karşımdaki insan benim tuhaf olduğumu düşünüyor. Halbuki ben çok normalim. Hani onu tutmasam, yani o olmasa yanımda yine yapacaktım bunu. Ama garsonun beni nasıl gördüğü hiç umurumda olmadığı için, oradan almam gereken bilgiye odaklandığım için tuhaf görünmem hiç önemli olmayacaktı. Ama biriyle beraber olduğun, insanlarla etkileşimde olduğun zaman işte o tuhafsın bakışları ya da seni bir şeylere ikna etme, mantıklı argümanlarla seni bir şeylere ikna etme çabaları e, seni de strese sokuyor. Ve hayatım boyunca bu kadar böyle minik şeylerle ilgili ne kadar uzun diyaloglara girmişim, ne kadar çok insana böyle derdimi anlatmaya çalışmışım, açıklama. Ya kullanmak istemiyorum bu markayı. Neden o kadar hassas olduğumun farkında değilim. Yani bunun hassasiyet olduğunu da farkında değilim. Ne olduğunu anlamıyorum. Sadece insanlara gıcık oluyorum. Ya böyle istiyorum, canım böyle istiyor, canım öyle istiyor. Hani kullanabildiğim kelime kalıbı bu oluyordu. Çünkü bu konuda hassasım. Çünkü işte ışıklar beni aslında uyarıyor ve bundan başım ağrıyor gibi bir şeyin farkındalığı olmadığı için oraya gelmek istemiyorum. O mekanı sevmiyorum. Hayır, o mekanın aslında ışıklandırması beni rahatsız ediyor. Farkında değilim sadece. Esnek olamadığım birçok şeyin aslında otizm kaynaklı olduğunu fark ediyorum. Bu da dünkü farkındalıklarımdan bir kesitti.